üç yüz elli mililitre kapasiteli çelik termosun fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. üç katlı dikiş kutusu kırk dört doksan. Süzgeçli badya on dokuz doksan. Kanvas duvar saatinin fiyatı seksen dokuz doksan. üç katlı ahşap sebzelik yüz yetmiş beş lira. iki katlı aynalı banyo dolabının fiyatı yüz doksan beş T L. Kare camlı şamdan yirmi altı doksan. Beşli banyo takımının fiyatı doksan dokuz lira. Kek saklama fanusu otuz dokuz doksan. yüz yirmi çarpı iki yüz santim ölçüsünde banyo perdesi yetmiş dokuz doksan. Alışveriş çantasının fiyatı dört doksan. Kaydırmaz kesim panosu yirmi dört doksan. Altılı saklama kabı kırk dokuz doksan. Üçlü saklama kabı dört farklı renk seçeneği var, elli dört buçuk lira fiyatı. üç katlı saklama kutusu elli dört doksan. Pazar arabasının fiyatı yüz yirmi lira. Ekmek meyve kabı on iki buçuk lira. üç katlı bambu meyve sebzelik doksan lira. Metal meyve sepetinin fiyatı yetmiş sekiz lira. yedi litrelik süzgeçli yıkama kabı otuz iki doksan. Altılı saklama kabı kaplar altı yüz mililitrelik kırk dört doksan fiyatı. Tekerlekli orta sehpa dört yüz doksan dokuz lira. Mini fırın dolabı iki yüz doksan dokuz lira. yirmi sekiz santim ölçüsünde karnıyarık tenceresi iki yüz elli lira. Bebek mama seti toplam üç parça fiyatı otuz iki buçuk lira. Emaya üçlü saklama kabı doksan beş lira. iki nokta dört litrelik Emaya demlik yüz doksan beş T L. Homed markasından mikser bin beş yüz watt gücünde beş litre karıştırma hazneli iki yıl garantili bir ürün dört bin lira fiyatı. altı kişilik çay seti yüz yirmi dokuz lira. Kesme tahtalı ekmek kutusu altmış dört doksan. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz bin dört yüz C C'lik cam sürahi, fiyatı yetmiş altı doksan. İki farklı renk seçeneği olan rattan ekmek sepeti her biri yirmi dört doksan. Yüksekliği ayarlanabilen sehpa üç yüz doksan dokuz lira. Çelik sahan seti on altı, on sekiz, yirmi santim ölçülerinde toplam altı parça dört yüz kırk dokuz doksan fiyatı. Eviye bataryası beş yıl garantili, fiyatı iki yüz elli lira. Desenli çay seti on iki parça, fiyatı seksen beş lira. altı kişilik desenli çay setinin fiyatı seksen beş T L.
dört litrelik otomatik düdüklü tencere dört yüz kırk dokuz lira. Delfin natural çiçeklik altmış dokuz doksan. Dörtlü rafın fiyatı kırk dokuz doksan. Ahşap duvar saati yetmiş dokuz doksan. Dörtlü oval servis tabağı yetmiş yedi doksan. Metal süzgecin fiyatı yetmiş sekiz lira. on dört litrelik elektrikli düdüklü tencere dokuz yüz doksan lira. yirmi sekiz santim ölçüsünde seramik fırın kabı otuz dört doksan. Çelik servis ürünleri beş farklı çeşit var. Her biri kırk dokuz lira. Kirli ve oyuncak sepeti iki yüz doksan dokuz lira. Üçlü bıçak seti ve şef bıçağı her biri elli dört buçuk lira. Süngerli cam silecek yirmi bir elli. Oval hasır tepsinin fiyatı yüz altmış dokuz lira. Cam kesme tablası seksen dokuz lira. Mikrofiber bulaşık altlıkları farklı renk ve desen seçenekleri var. Yıkanabilir ürünler tanesi on dokuz buçuk lira. Lisanslı süt bardağı on iki elli. Kulplu fırın tepsisi yüz doksan dokuz lira. on altı santim ölçüsünde emaye kase kırk beş lira. Tek fiyat silikon ürünler beş farklı çeşit var. Her biri kırk dokuz lira. Siyah metal bulaşıklık yüz kırk dokuz T L. Tek kişilik battaniyenin fiyatı yüz otuz dokuz lira. Dörtlü amorf meşrubat bardağı, bardaklar üç yüz kırk C C'lik, fiyatı seksen dokuz lira. beş watt gücünde Xiaomi hoparlör altı yüz doksan dokuz lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz bin iki yüz C C'lik kapaklı karaf kırk yedi buçuk lira fiyatı. dört buçuk litrelik çok amaçlı kutu yirmi dört doksan beş. Yuvarlak kase seti otuz dokuz doksan beş. Ekose masa örtüsü altmış dört doksan beş. üç litrelik yoğurt süzme aparatı iki yüz doksan dokuz lira. Cam kayık tabak otuz dokuz doksan. Katlanır piknik setinin fiyatı üç yüz elli lira. Mutfak lavabo temizlik seti seksen dokuz doksan. Mor ışık sinek öldürücü doksan lira. Klimalı yastık yetmiş dokuz doksan fiyatı. Koltuk örtüsünün fiyatı yüz lira. bir nokta iki litrelik pera saksı yirmi dört buçuk lira. on altı jant çocuk bisikleti dokuz yüz doksan dokuz lira.
Barbie çocuk valizi yedi yüz elli lira. Kasil doğum temizlik seti yüz yirmi lira. Aksesuarlı oyuncak bebek elli dokuz doksan. Hafıza kutu oyunlarının her biri otuz sekiz doksan beş. Stres oyuncağının fiyatı otuz dokuz doksan. Oyuncak ralli araba on dokuz doksan. Badya ve süzgeç çeşitleri tanesi otuz iki buçuk lira. Sarımsak soyucunun fiyatı altı doksan. Pufun fiyatı iki yüz elli lira. doksan çarpı doksan santim ölçüsünde dijital baskılı halı yüz yirmi lira. dokuz parça ahşap blok set kırk dört doksan. Tangramın fiyatı yirmi dört doksan. Barbie'nin mangal aksesuarları otuz dokuz doksan beş. Barbie Chelsea deniz kızı bebeğin fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. otuz kilogram taşıma kapasiteli Barbie ilk kaydırağım yüz doksan dokuz lira. İlaç kutusunun fiyatı yirmi dokuz doksan. Videomuzun son ürününe geldik. Çocuk okul sırt çantasının fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.